Bismillahirrahmanirrahim. Ey gece örtünerek yatan, uyuyan, sıkılıp içine kapanan! Gecenin başlangıcında ilk döneminde kalk, uyuma. Yarısından önce bir vakitte kalk. Kendine göre fazladan bir zaman ayırarak kalk ve Kur'an'ı anlaya anlaya, düşüne düşüne oku, iyice öğren ve onları tertil et, sırala. Çünkü biz sana çok ağır ve meşakkatli bir sorumluluk getirecek, öğrenmen ve öğretmen gerekli zorlu, etkileyici sözler, kavlün takil vereceğiz. Çünkü gece ortamı okuma, okunanı anlama, anlaşılan üzerine düşünme yönünden gündüze göre çok daha uygundur. Çünkü gündüz Kur'an'ı anlayarak okuyup düşünmene vakit ayıramayacak ve zamanını epey alacak işlerin olacaktır. Dolayısıyla da gündüz saatlerinde tam bir konsantrasyon sağlayamazsın. İşte bu nedenle de geceleri sadece Rabbini an, Kur'an'a da çalış ve tüm kalbinle ona yoğunlaş, konsantre ol, dua et. Ya Muhammed, şunu iyice bil ki O doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur ve sadece onu kendine vekil, kollayıcı dost kabul et, tevekkül et ve sadece ona güven. Allah'ın tek ilah olduğunu kabul etmeyip şirk koşanların ve bildirdiği buyruklarını reddedeceklerin sözlerine sabırlı ol. Onlara uyma ve güzellikle rencide etmeden ve karşına almadan onlardan uzak dur. Onlara nimetlerimden vermiş olduğum halde bunun kıymetini bilmeyerek seni yalanlayacak, reddedecek olanları bana bırak. Sen onlara aldırma ve bir süre dayan. Onların haklarından biz geleceğiz. Ve bunun için yanımızda öyleleri için hazırlanmış zincirler, kızgın bir ateş, yaptıklarına karşılık olmak üzere boğazlarına takılıp yutmakta zorlanacakları bir yiyecek ve korkunç bir azap bulunmaktadır. Onlara azap vermek üzere kıyamet vakti geldiğinde yer ve dağların titreyip sarsılacağını ve dağların birer kum yığınına dönüşeceğini bildir. Ayrıca şu mesajımızı da onlara ilet. Ey şirk koşanlar! Şunu iyice bilin ki biz Firavun'a zamanında nasıl bir elçi gönderdiysek, size de yaptıklarınıza şahit olacak ve doğru yol için uyaracak bir elçi, Resul gönderiyoruz. Firavun, göndermiş olduğumuz Resulü reddettiğinden onu çok ağır bir şekilde cezalandırdık. Siz de eğer şirk koşup küfre sapmaya devam eder ve iman etmezseniz, buluğa ermemiş çocukların bile saçlarını korkudan beyazlatacak olan o günün şiddetinden nasıl korunacaksınız? Çünkü o günün şiddetiyle gökyüzü parçalanacak ve Allah'ın vaat ettiği yerine gelecektir. Bu anlatılanlar düşünüp ibret almanız için size bir hatırlatmadır ve ancak içten istekli olanlar, arzu edenler Rabbin yolunu tutar.
Ya Muhammed! Allah senin gecenin ilk üçte birlik kısmında, yarısında veya üçte ikilik kısmında fazladan kalkıp Kur'an'a çalıştığını ve bazı arkadaşlarının da senin gibi davranmakta olduklarını biliyor. İşte sizin bu iyi niyetinizi de bilen Allah, geceyi ve gündüzü ne amaçla yarattığını da bilmektedir ve sizin gece olan bu fazla kalkışlarınızı azaltmanızı istedi. Çünkü Allah aranızda hastalanacakların, gündüz Allah'ın rızkı için yeryüzüne dağılacakların ve Allah yolunda savaşa katılacakların olacağını da bilmektedir. Bu nedenle vaktiniz el verdikçe ve zorlanmayacak şekilde fırsat buldukça Kur'an'ı anlayarak düşüne düşüne okuyun, öğrenin ve öğretin. Salatı uygulamaya devam ettirin ve muhtaçların ihtiyaçlarını gidermek üzere zekatı verin. Böylece de bu iyi ve güzel davranışlarınızla Allah'tan alacaklı olun ve bilin ki yaptığınız her olumluluğunuzu kendinize yapmış olacaksınız ve Allah bunu kendisinden bir alacak olarak değerlendirecek ve mutlaka karşılık olarak daha fazlasıyla ödüllendirecektir, size ödeyecektir. Bu arada daima Allah'tan bağışlama dileyin. Çünkü Allah çok bağışlayan ve sevgisiyle rahmeti, merhameti oldukça bol olandır, gafur ve rahimdir.